Resul-i Ekrem, bütün alemlerin peygamberidir. Ebu Bek Ahmed el-Hallal Hazretleri Hanbeli fıkı alimidir. 234, miladi 848'de Bağdat'ta doğdu. Fıkı Ahmet bin Hanbel'in talebelerinden öğrendi. Ahmet bin Hanbel'in fetvalarını toplamak için pek çok bölgeyi dolaştı. Bunları derleyip, El Cami adlı eseri meydana getirdi. Bu eseriyle Hanbeli mezhebini yok olmaktan kurtardı. 311, miladi 923'de Bağdat'ta vefat etti. Buyurdu ki, Muhammed aleyhisselam, peygamberlerin en üstünü, alemlerin rahmetidir. 18 bin alem, onun rahmet deryasından faydalanmaktadır. Söz birliği ile, bütün insanların vesinin peygamberidir. Meleklere, nebatata, hayvanlara ve her maddeye de peygamber olduğunu bildirenler çoktur. Diğer peygamberler, belli bir memlekette, belli bir kavme gönderilmişti. Resul-i Ekrem ise, bütün alemlere, canlı, cansız her mahluka peygamberdir. Allahü Teala, başka peygamberleri izimleriyle söylemiştir. Muhammed Aleyhisselam'ı ise, ey Resulüm, ey peygamberim diyerek taltif buyurmuştur. Başka peygamberlerin her birine verilen her mucizenin benzeri, kendisine de ihsan buyurulmuştur. Allahü Teala, sevgili peygamberine, o kadar çok ikramda bulunmuştur, o kadar çok mucize vermiştir ki, başka hiçbir peygamberine böyle vermemiştir. Mübarek parmağı ile işaret buyurunca, ayın ikiye ayrılması, mübarek avucuna aldığı taşların tesbih etmesi, ağaçların, ya Resulallah, diyerek kendisine selam vermesi. Resulullah yanından ayrıldığı için, hanane adındaki kuru odunun sesle ağlaması, mübarek parmaklarının arasından saf su akması, ahirette kendisine, makam-ı mahmud, şefaati kübra, kevser havuzu, vesile. Ve, Fadil adındaki makamların verilmesi, cennete girmeden önce, cemali ilahiyi görmekle şereflenmesiyle ve dünyada hülk dinde yakin, ilim, hilim, sabır, şükür, zühüd, iffet, adıl, mürüvvet, haya, şecaat, tevazu, hikmet, edep, semahat, iyilik yapıcı, merhamet, refet ve bitmez tükenmez faziletler ve şereflerle, bütün peygamberlerin üstüne çıkarılmıştır. Ona verilen mucizelerin sayısını, Allahü Teala'dan başkası bilemez onun dini, bütün dinleri nes etmiş, yürürlükten kaldırmıştır. Dini, bütün dinlerin en iyisi, en yükseğidir. Onun ümmeti, bütün ümmetlerden üstündür. Onun ümmetinin evliyası, başka ümmetlerin evliyasından daha şereflidir. 28 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek